Son, 2, 3, 4. Okul. Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, pisime bak. Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, pisime baktım. Dersime baktım, bir bakış attım, yan gelip yattım. Dersime baktım, bir bakış attım, yan gelip yattım. Dersime baktım, yan gelip attım, yan gelip yattım, bım bım bım. Dersime baktım, yan gelip yattım, yan gelip Osmanlık yaptım.
Yok. Karnını bir açsam bütün şeyler içinde.
Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bin bakış attım. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bin bakış attım. Koşa koşa gittim, ayağımı gittim, ayağımı yardım, bin bakış attırdım. Hastanelerde koştur. Ama ne olur mu? Ama bu olur mu? Hastanelerde koşuştur. Aman bu olur mu? Ama ne olur mu? Bım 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 bım. Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, pisiye bak. Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, pisiye baktım. Bım bım. Bım bım. Bım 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 bım. Dersime baktım, bir bakış attım, yan gelip yattım, bam bam bam. Dersime baktım, bir bakış attım, yan gelip yattım, bam bam bam. Dersime baktım, bir bakış attım. Dersime bakarım, bir bakış atarım, onu da gözden çıkarırım. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bir bakış attım. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bir bakış attım. Koşa koşa gelirim, ayağıma bakarım, bir bakış atarım. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bir bakış attım. Hastanelere koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu? Hastanelere koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu? Hastanelerde koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu? Hastanelerde koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu? Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, bam bam bam. PC'ye baktım, bam bam bam. PC'ye baktım, bam bam bam. Okuldan geldim, çantamı attım, dana gibi yattım, PC'ye baktım, dersime baktım, bir bakış attım, yan gelip yattım, bam bam bam, bam bam bam, bam bam bam. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bir bakış attım. Koşa koşa gittim, ayağımı yardım, bir bakış attım. Hastanelere koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu? Hastanelerde koşuştur, aman o olur mu, aman bu olur mu?